Woohoo! Kız bebek Sonic çal çal çal. Kız bebek Sonic çalsana, gel gel. Çal şurada, çal çal. Oo bak bak ne güzel çal. <gasps> Ya kız bebek Sonic ne yaptın ya?
Ay Berca abla yanlışlıkla bozdum bir dakika. He tamam değil. Bak bak kulak ver müziğe.
Evet evet, kulak ver müziğe kız bebek Sonic. Bum bum çiki çiki bum bum çiki çiki.
Hehe Berca abla. Vallahi çok güzel kulak veriyorsun ha müziğe. Hadi bakalım Berca abla. Otur şuraya sen. Ben oturamıyorum. Benim boyum yetmiyor galiba.
Boyun nasıl yetmesin? Küçücük bir şey aynı <laughs> senin gibi.
Bir dakika Berca abla telefonum çalıyor sanırsam. Alo, alo, telefon, alo, merhaba kimsiniz? Duy sesim geliyor mu?
Kız bebek Sonic kim arıyor? Of ya, çok şarkı sesi var. Şu kapıyı kapayım da. Hı, tamamdır. Kız bebek Sonic. Allah Allah, bu şarkı niye hala geliyor ya?
Alo, alo. Ya Berca abla şarkıları kapatsana. Beni ruhum öyle ya.
Tamam. Heh tamam, kapadıysan sorun yok. Tamam kız bebek Sonic konuş bakalım, kim arıyormuş seni?
Alo efendim. He? Nasıl? Siz kimsiniz ya? Nasıl? Evimizin karşısında mı? Allah Allah ne olay olabilir ki? <gasps> Cidden mi? Ana Berca abla koş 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 koş.
Ne oldu kız bebek Sonic? Nereye gidiyorsun ya? Bir dur 2 saniye, bekle bekle, bir söyle, ne oldu ne oldu?
Berca abla çabuk çabuk sonra koş hop bedik hop bedik hop bedik.
<laughs> Kız bebek Sonic ayakları ne kadar komik koşuyor öyle.
Gel Berca abla gel gel.
Allah Allah, bu ne be böyle? Bir dakika, bu ne böyle? Aa, bu ne ya böyle, adama sınmış. Köylüler ne oluyor burada?
Aa, merhaba dostum. Burada böyle bir tane adam asmışlar. Adamı astıktan sonra da bir tane hayalet var diyor köyde hani. Adı neydi bu? Windows Man midir nedir?
Penceredeki adamdan mı bahsediyorsunuz?
Penceredeki adam galiba Türkçesi. Onu buraya gömmüşler, öldürmüşler, kellesini koparmışlar.
Nasıl ya? Kellesini mi koparmışlar? Ne diyorsunuz köylüler ya? Düzgün konuşun. Tövbe tövbe. Tamam, penceredeki adamı sevmiyorum da bu kadarı da değil yani. Bunlar ne böyle? Bir dakika kız bebek Sonic nereye gittin? Allah Allah. Ha? Bu ne be böyle? Kız bebek Sonic. <gasps> Kız bebek Sonic nereye gittin?
Berca abla gel gel. Bak burada bir çukur var. Burada hazine olabilir, çabuk gel.
Kız bebek Sonic ya gitmesek mi? Pek emin değilim ben, korkuyorum açıkçası. No entry. Bu ne be böyle? No entry. Ne demek? Galiba Türkçesi girmek yasaktır mı demek ya? Kız bebek Sonic burada girmek yasaktır yazıyor. Bence gelmelisin.
Berca abla ben çoktan gittim bile. Hadi bak burada mavi çizgiler var.
Ya kız bebek Sonic ya. Tek başına git o zaman. Sen orada kal, ben toprak da kapayım da senin üstüne. Penceredeki adamla yatarsın artık orada.
Ay ay ay. Berca abla ya lütfen ya lütfen. Tamam hadi gel bir bakıp çıkarız sadece.
Ya kız bebek Sonic ya. Of ya. Arkadaşlar Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl bu arada? Tam 30.000 abone oluyoruz. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Çok az yorum geliyor. Lütfen bir sürü bir sürü yorumlarınızı bekliyorum. Rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen yorum atar mısınız? Bir de arkadaşlar buraya girsem mi ya? Yorumlarda yazar mısınız? Berca abla bence çukura girmelisin, mezara girmelisin ya da girmemelisin yazar mısınız arkadaşlar? Ben girsem mi girmesem bilmiyorum ya. Kız bebek Sonic ya. Yok yok gelmeyeyim ben.
Ya Berca abla haksızlık yapma, hadi atla bakalım.
Of ya tamam atlıyorum. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bismillah bismillah. Atlıyorum bakalım. Oh tamamdır kız bebek Sonic. Çok teşekkür ederim.
Hehe, nasıl blok koydum ama ölme diye Berca abla.
Teşekkür ederim sağ ol kız bebek Sonic. Şöyle gidelim bakalım. Buradan buraya buradan buraya. Ne bu mavi çizgi? Takip ettin mi burayı kız bebek Sonic?
He Berca abla takip ettim, başka bir şey yok zaten, bakayım. Yok Berca abla valla yol bu taraftan böyle. Burada bir beyaz bir kapı var Berca abla. Ne yapacağız bilmiyorum ama bu beyaz kapıda.
Allah Allah. Başka bir şey var mı acaba ya? Dur bakalım burada ne var? Şöyle yavaş yavaş bakayım. Ha, kız bebek Sonic baksana. Burada merdivenler var. Acaba bu merdivenler ne yapacağız ya? Ya kız bebek Sonic hemen önünden gidiyorsun. 2 saniye bekle. Belki orada öcüler var.
Ya Berca abla ne saçmalıyorsun ya? Hadi gel bakalım, iki tane daha kapı var burada.
Of ya. Tamam geliyorum bakalım. Hop buradan buraya. Tamamdır buradan buraya. Oh, çok korkuyorum. Lava düşmem inşallah. Buradan buraya. Hop tut kız bebek Sonic. Oh tamamdır geldim.
Hoppala işte oldu bakalım. Ana Berca abla bak bak. Bak şimdi hoppala ha. Zıplayarak görebiliyorum içeridekileri. Altın var içeride.
Evet kız bebek Sonic. Çekil bakayım ben de bakacağım. Şöyle bakayım. Ya dur bir kız bebek Sonic. Hayır düşeceğim. Oy düşecektim ya. Dur bir dur içeride içeride. <gasps> Gerçekten altın var. Vallahi gördüm şurada altın var arkadaşlar. Sizler de gördünüz mü? Tam şurada altın var. Vallahi altını gördüyseniz yorumlarda yazın bakalım. Berca abla gördüm altın var diye. E nasıl gideceğiz biz oraya? Ya kız bebek Sonic 2 saniye dur ya.
Berca abla bak şimdi nasıl yürüyorum ama. Hoppala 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 hoppala.
Çok komik yürüyorsun kız bebek Sonic. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Ne var burada?
Bu ne Berca abla? Burada ölüm tarihi falan yazıyor.
Nasıl ya? Bakayım. Vay canına. Gerçekten de ölüm tarihi yazıyor. 0305 çizgi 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 0309 2022. <gasps> Kız bebek Sonic bugün günlerden 3'ü mü?
Evet Berca abla bugün 3'ü. Yani gerçekten penceredeki adam öldü mü? Yaşasın be.
Dur dur. Penceredeki adama dair bir şey yazmıyor ki. Kapı da açılmıyor. <gasps> Buldum. Kız bebek Sonic. Ha? Kapıyı nasıl açtın be?
Hehe ben şeyim bilmiyorum benim gücüm Berca abla.
Vay be helal olsun. Bakalım başka ne var? Burada bir tane harita var. Burada sandık var böyle. Hazine var hatta. Şunu alalım kız bebek Sonic. Bunun içi açılmıyor ama ya. Neyse gel gel. Bir fikrim var kız bebek Sonic. Gel bir. Gel bir benimle birlikte. Tuş sende değil mi?
He Berca abla benle ne yapacağız tuşu?
Gel gel bak çok iyi bir fikrim var.
Allah Allah benim bu şeye aklım çalışmadı Berca abla. Git bakalım sen önden, ben takip ediyorum seni.
Bak şimdi o tuşu kız bebek Sonic buraya tak. Tak bakayım kız bebek Sonic, taksana tuşu buraya.
He tam Berca abla bir saniye. Hoppala cuppala.
Ya kız bebek Sonic o oraya mı konur ya? Bu kadar mı aklın çalışmıyor ya? Oraya mı koy dedim sana? Burada değil. Bu tuşu buraya koyacaksın ki kapı açılsın.
He şuraya mı Berca abla?
Heh oldu. Tamam <laughs> dur, dur 2 saniye. Bir dakika. Şimdi ben tuşu açsam kız bebek Sonic o tarafta tuş yok mu ya? Ben şimdi tuşla açıp nasıl geleceğim neyse. Oo varmış işte. Niye söylemiyorsun?
He Berca abla ne bileyim ya. Bak şöyle şu altınları alalım hadi çıkalım gidelim buradan.
Evet kız bebek Sonic altınları aldı. Koşalım gidelim valla. Herhalde arkadaşlar penceredeki adamı gömdükten sonra ne oldu kız bebek Sonic?
Berca abla bak bak burada bir yer var sanki.
Nasıl ya? Bakayım. Oo, gerçekten de bir yer var. Mağaraya gidiyor sanki. Git bakayım kız bebek Sonic şöyle ne?
Ana! Ay Berca abla çok korktum öyle ittirilir mi ya?
Tamam dur bir dakika ben de geliyorum. Hoppala. Oh tamamdır geldim. Arkadaşlar herhalde penceredeki adamı gömdükten sonra hazinesini altınlarını da bu odaya saklamışlar galiba. Bakalım şurada da bir tane sandık gördüm sanki ben. Bakayım şöyle. Gerçekten de sandık var. Kız bebek Sonic belki de bir daha zengin olacağız. Gidelim bakalım arkadaşlar. Sonsuz paramız olacak bence. Hoppala atladım. Gel kız bebek Sonic hadi açalım bakalım şu sandıkta ne var.
Berca abla gideyim açayım ben şöyle sandığı.
Tamam kız bebek Sonic aç bakalım sandıkta ne var. Sonra da al sandığı kaçalım gidelim buradan.
Tamam Berca abla hadi açıyorum sandığı. Açayım bakayım içinden ne çıkacak.
Hadi bakalım kız bebek Sonic aç bakalım yoksa bir daha mı zengin olacağız? Ne oldu kız bebek Sonic?
Berca abla dur dur. Buraya bir tane böyle basamak koyayım. Ana! Bu ne böyle? <gasps> Kandırmışlar bizi.
Nasıl ya? Eyvah! Kız bebek Sonic ne yaptın? Hayır hayır hayır. Arkadaşlar geldik şimdi. Kız bebek Sonic patlattı bizi ve penceredeki adam ölmüş galiba, gerçekten hiçbir yerde yoktu. Bir de arkadaşlar sandıkta bizi kandırmışlar. Yani sandık bombaymış. Köylülerin hepsi bize bakıyor kız bebek Sonic. Kaç kaç şöyle kaçalım bakalım. Çok ses yaptık zaten arkadaşlar. Bir de penceredeki adam öldü mü sence kız bebek Sonic? Arkadaşlar sizce penceredeki adam öldü mü? Sizler de yorumlarda yazar mısınız?
Berca abla bence penceredeki adam ölmedi. O var ya o 10 canlı 9 canlı kedi gibi o asla ölmez.
Kız bebek Sonic Enes'in evinde ne işimiz var? Enes'in evine niye girdin?
Berca abla öyle dağıtacağım. Enes amcaya kışkırtma yapmış olacağız. Odaları da açacağım Berca abla.
Kız bebek Sonic neredesin? Hangi odadasın? Yapma sakın. Enes üzülür öyle görürse.
Berca abla yok yok kışkırtma yapacağız. Üzülmez üzülmez bir şey olmaz merak etme.
Ya kız bebek Sonic ya boş ver hadi gel çıkalım. Enes zaten evinde de yok. Gidelim bakalım, rahatsız etmeyelim Enes'i.
Tamam Berca abla ya öyle olsun. Hadi bakalım hoppala cuppala o zaman neyi dağıtacak? Arkadaşlar da yorumlarda yazabilir mi Berca abla? Kimin evini dağıtayım Berca abla? Arkadaşlar da lütfen yorumlarda yazsınlar.
Kız bebek Sonic kimsenin evinde atma bence ya. Vallahi bak Enes'in evinde de attın.
Berca abla orası Enes amcanın evi değil ki. Bebek Sonic'in evi. Aşk işkomun evi orası benim. Aşk kokuşkomun evi orası.
Ha, Doğru ya. Burası Enes'in evi değil mi? Karıştırdım ya. Vallahi doğru diyorsun kız bebek Sonic. <gasps> Bak bak kız bebek Sonic, yine o kız var burada.
Oo, bak sen. Git bakalım buradan. Sen Enes amcayı ayar ediyorsun değil mi? He, Enes amcanın aklına girmeye çalışıyorsun. Git bakalım. Şöyle kapayalım bence buraları da. Ha, tamamdır.
Ya kız bebek Sonic yapma ya. Vallahi ben gidiyorum. Bir şey olursa Enes senden bilsin. Ben vallahi yokum bu işin içinde. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Sizleri çok çok seviyorum. Lütfen bir sonraki videomuz nasıl olsun yorumlarda yazar mısınız? Mesela hangi karakterler olsun ya da arkadaşlar nasıl bir şey olsun yorumlarda yazın bakalım. Ona göre video çekelim. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin ve bay bay.